Herkese merhaba, ben Doktor Bora. Bugün çok önemli bir konuğum var, Doktor Eda Tiftikçi. Eda'cığım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler, iyiyim Bora. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Eda bir dermatolog ve çok iyi bir dermatolog. Nişantaşı'nda bir kliniği var. Bana çok soruyorlar Eda, akne rozasea ile ilgili. Çok mesaj geliyor. Çok böyle hasta var, inanılmaz sayıda bir hasta var. Tabii biz plastik cerrahının işi değil bunlar. Hep biz dermatolojiye yönlendiriyoruz hastaları. Böyle YouTube kanalında da akne rozacea'ya konuşmak istedim. Sen de beni kırmadın, geldin kanala. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk tekrar.
Evet, geri geldik. Küçük bir diğer değişikliği sonrasında. Hemen sorulara başlıyorum sevgili Eda'cığım. Akne rozasea nasıl bir hastalıktır?
Akne rozasea orta yaş hastalığıdır. Genelde 20'li 30'lu yaşlardan sonra görüyoruz. Hem kadınlarda hem erkeklerde görülüyor. Aslında eşit oranda görülmesine rağmen erkeklerde daha şiddetli oluyor. Kadınlarda ise biraz daha hafif seyrediyor. Genelde gördüğümüz şekilde şöyle oluyor hastalarımız. Orta yüzlerinde bir kızarıklık şikayeti veya burada küçük küçük sivilcelenme, iltihaplanmalar şeklinde hastalar bize geliyor. Ve şikayet olarak da yüzlerinde bir hassasiyet, acı, sızı gibi, kuruluk gibi bir türlü nemlendirdikçe o kuruluğun geçmediği şeklinde şikayetlerle bize geliyor.
Peki bunları alevlendiren bir şey var mı? Yani neden 20 yaşından, 25 yaşından sonra bu oluyor? Yani mutlaka genetik faktörler vardır.
Evet, genetik birincisi, evet.
Ama onun dışında çevresel faktörler, beslenmeyle ilgili şeyler var mı? Bunları tetikleyen, alevlendiren.
Evet Bora, birincisi genetik, evet, belirlenen genotipler var. Bu birincisi bütün hastalıklardaki gibi. İkinci olarak hastalarımıza da bunu özellikle tedavilerine ek olarak öneri olarak söylüyoruz. Bir, güneş. Orta yaşta çıkmasının nedeni güneşe olan kronik maruziyetle birlikte bu hastalık ortaya çıkıyor. Ve onun dışında da şiddetli güneşten sonra akut olarak ultraviyole fazla aldığı zaman hastalarımız hastalık alevlenebiliyor. Beslenmede de dikkat etmeleri gereken şeyler var. Bunlar baharatlı yiyecekler, ondan sonra sıcak içecekler, alkol, hem alkol tüketimi hem de sürdükleri alkollü tonikler ciltlerinde hassasiyet yapabilir, bu hastalığı tetikleyebilir. Onun dışında da en başta da stres, birçoğumuzun kontrol edemediği ama stres, emosyonel stres rozacea'yı çok tetikliyor.
Maalesef. Peki şöyle, bu hastalık oluştuktan sonra tamamen tedavi edilip durabiliyor mu? Yoksa başladıktan sonra hep bu hastalıkla mı yaşıyorlar bu hastalar?
Yani aslında hastalıkla yaşıyorlar diyebiliriz. Çünkü bu bir şekilde bir cilt tipi haline geliyor. Yıllar içerisinde oluşan bir şey. Ama bunu kontrol altına alıyoruz. Mesela ataklar çok sık olurken yılda bir oluyor. Veya sadece mevsim geçişlerinde veya bir stres yaşadığında oluyor. Bu atakları kontrol altına alabiliriz istediğimiz zaman.
Peki hani bazen çölyak hastaları, işte glutene karşı aşırı duyarlılığı olanlar, yine bunlarda akne rozasea daha çok görülür diyebilir miyiz? Yoksa o başka bir hastalık grubudur. Akne rozacea'ya hani glutenli beslenmek çok tetikler mi? Bunu da çok soruyorlar hocam, gluteni keselim mi diye. Sen ne öneriyorsun glutenle ilgili?
Ya aslında şöyle, İnek sütü.
Ve inek sütünü soracağım bir de.
Şöyle aslında akne rozasea ile birlikte seyreden otoimmün hastalıklar var. Bunların hani birlikte bu hastalıkların birliktelikleri var. Nasıl? Çölyak hastalığı olabiliyor. Tip 1 diyabet olabiliyor. Diğer otoimmün romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklarla birlikte seyredebiliyor. Yani akne rozasea olan bir hasta bu hastalıklarla yatkın hale geliyor. Direkt olarak gluten diye çıkarılmıyor ama gluten otoimmün hastalıkları çok etkilediği için hastalara öneri olarak diyetlerinden çıkarmayı önerebiliriz. Ama çok kesin hatlarla önerilmez. Bizim daha çok kesin hatlarla önerdiğimiz hani çikolata, kahve gibi kafein içerikli şeyler, alkol, özellikle kırmızı şarap, bira gibi mayalı olan alkoller özellikle, baharatlı yiyeceklerde ve bu yiyeceklerin de sıcak olarak tüketilmesi, mesela sıcak çorba olarak çok sıcak çay içmek gibi büyük kaplarda onları içmek daha çok sıcak tetikliyor.
Hı hı. Mayalı. Peki böyle saunaya gitmek, sıcak buhara gitmek, öyle bir sıcak aktiviteli ortamda bulunmak önemli mi?
O da tetikler. Yani nasıl güneş tetikliyor, yazın tetiklenebiliyor. O yüzden bu hastalara önerilerimiz bakımlarında daha çok daha soğuk suyla yıkanmaları, ondan sonra musluğun soğuk tarafıyla yüzünü yıkamaları, cilt temizliklerini yaparken buharlı cilt temizlikleri değil, daha medikal, onların ciltlerinin daha hassasiyete dikkat edilecek temizlikler yapılmasını öneriyoruz. Sauna hamamı da kesin kes yasaklıyoruz. Hayat boyu diyebiliriz.
Yasaklıyoruz. <laughs> Peki mesela ben akne rozasea şeyleri var, işte bu bölgemde bir kızarıklık oluştu. Böyle minik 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 sivilceler oluştu diyelim ve bunlar işte zaman zaman artıyor, zaman zaman azalıyor. Ne yapmam gerekiyor bu durumda?
İlk önce bir dermatoloğa başvurmanız gerekiyor. Bu akne rozasea tanısını aldıktan sonra hastaya ilk olarak önerilerimiz oluyor.
Bir şey soracağım. Ben hani bazı şeyleri biliyorum ama insanların da bilmediğini düşünerek soruyorum. Bir kan testi mi yapılıyor? Bir mikroskopta mı bakıyorsunuz? Bunun tanısı nasıl konuluyor?
Aslında klinik olarak koyuluyor. Hastanın anlattıklarıyla Koyuluyor. Bir de klinik olarak bizim gördüğümüz lezyonlara göre koyuluyor. Hani bunu akne rozasea diyoruz. Orta yaş aknesi şeklinde yorumluyoruz. Daha çok şöyle de olabiliyor. Benim işte ergenlikte gördüğümüz akneden nasıl ayırt ediyoruz gibi şeklinde. Oradaki hani klinik görüntüsüyle bu biraz daha farklı oluyor.
Kolay bir tanı aslında, değil mi?
Aslında klinik olarak tanı koyuyoruz.
Bu gül hastalıkları dediği şey de akne rozacea'nın aynı şey mi yoksa gül hastalığı başka bir kategori mi?
Aslında iki şeyde kullanıyoruz. Gül hastalığını da bu akne rozasea için kullanıyoruz. Bir de kepekli gül hastalığımız var. Gövdede döküntü şeklinde pityriasis rosea.
Hı hı. Ha, evet.
O biraz daha farklı.
<laughs> Tamam.
Ama ikisinde de o rosea kelimesinden dolayı gül hastalığı olarak kullanılıyor.
Peki dermatoloğa gittim ben. Siz tanımı koydunuz, akne rozasea dedi. Siz bu beslenmenizi çıkarın dediler. Peki bunun klinik tedavisi nasıl oluyor? Hani sen bir reçete mi yazıyorsun, dermokozmetik bir ürün mü veriyorsun, lazer mi öneriliyor? Ne gibi tedavi seçeneklerimiz var?
Bunu şöyle seçiyoruz. Yani ilk atağımı bir ona bakıyoruz. Ondan sonra veya hastanın kliniğinin şiddetine göre, çünkü evrelere göre ayrılıyor. Bu evrelere göre de tedavi değişiyor. Mesela bu hastalar genç yaşta çabuk kızaran, ondan sonra sıcakta bir efor harcadığında, bir stres durumunda kızarıp geçen durumdadır. Bu evre 1 şeklinde yorumlanıyor. Evre 2'de ise bu kızarıklıklar daha kalıcı hale geliyor. Küçük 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 kılcal damarlar oluşturuyor. Bizim telenjektezi dediğimiz orta yüzde burun etrafında damarlar oluşuyor. Daha sonra ise küçük küçük sivilceler oluşuyor. Buna da evre 3 diyoruz. Daha sonra bunlar daha çok büyüyerek nodüller şeklinde kistik hale geliyor. Ve erkeklerde daha çok burunda büyüme şeklinde oluyor. Bu da evre 4 hale şeklinde oluyor. Evresine göre tabii ki tedavimiz değişiyor. Aslında burada hani ilk yapacağımız şey hastaya kullanacağı günlük ürünleri bir düzenlemek. Temizliğinde yumuşak bir temizleyici, sindet tarzı bir temizleyici kullanabilir. Onun dışında nemlendirmesi önemli çünkü bir kuruluk hissedecek. Buradaki üst derinin bariyerinde bir bozukluk olduğu için gitgide derisi daha hassas hale gelir. Böyle acı, sızı, soğuk, sıcakta hisseder hale gelir. Ona uygun krem formunda bir nemlendirici. Bu nemlendiricinin içerisinde özellikle hani neler olmamalı, bunları aslında dikkat edebilirler. Çünkü bu nemlendirici üre olmamalı, glikolik asit, laktik asit, salisilik asit, C vitamini, askorbik asit gibi.
Retinol olabilir mi, A vitamini?
Retinol de olmaması diye çünkü retinoik asit.
Olmaması gerekiyor. O zaman çok dikkatli seçilmesi lazım değil mi? Her tür nemlendirici rahatlıkla kullanamazlar.
Evet. Yani bu yağ salgısını alacak asidik olanlar veya cilde hassasiyet yapacak maddelerin bu nemlendirici içinde olmaması gerekir.
Tamam.
Hyaluronik asit de tercih edebilir veya nem verecek olan, yumuşak olan kremleri tercih edebilir. Onun dışında tabii ki güneş arttırıcı olduğu için yaz kış güneş koruyucu öneriyoruz. Özellikle inorganik filtreler içeren, gene ciltlerinde hassasiyet yaratmayacak bir güneş koruyucuyu mutlaka kullanmalı.
Biz sonrasında ne reçete ediyoruz ilaç olarak? Kullanacağı lokal kremler olabiliyor. Beraberinde ağızdan antibiyotikler olabiliyor. Retinol değil de bizim de daha çok bir A vitamini türevi olan ağızdan verdiğimiz ilaçlarımız var. Eğer hastanın uygunsa, eğer atakları çok sıksa, evresi daha yüksekse bunu da düşük dozda hastalarımıza veriyoruz.
Peki. Şöyle diyelim, bu kişiler makyaj yapabilirler mi peki? Ya da makyaj ürünleri seçerken de mi bazı şeylere dikkat etmeleri gerekiyor?
Yani gene bunları da makyaj ürünlerini de seçerken hani gene yumuşak olan, fondötenleri çok kapatıcılı olan, kalın olanları seçmemeli. Birincisi o. Yani onları seçerken de hani daha kaliteli dediğimiz daha düzgün olanları seçmeli. Akşam da mutlaka yıkamalı. Hani üst üste kalın kalın kapatıcılar da veya çok fazla o renkli malzemelerin fazla kullanması da tabii cildi irite edebilir. Ama tabii ki gerekliyse kullansın ama günlük hayatında yoğun bir makyajı da çok önermiyoruz irite edebildiği için.
Peki. O zaman şöyle bir hasta grubu var, sen de bilirsin. İşte Eda hocam ben hani çok fazla krem kullanmayayım. Siz bana güzel bir lazer yapın.
Evet.
Ortak faydada buluşalım. Lazerle tedavi edilebilir mi?
Edilebilir. Aslında ben lazerle tedavi etmeyi seviyorum.
Seviyorsun. <laughs>
Çünkü hastalığın ilk temelinde damarlar genişliyor ve sıcağa soğuğa olan damarların cevabı çok hızlı olamadığı için ve gelişen bu damarları önlediğimiz zaman da biz o zaman evrenin ilerlemesini engelliyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben rozasea hastalara damar lazeri tedavi yapmasını seviyorum. İlk başta böyle hastanın ihtiyacına göre bir yoğun bir lazer programı yapıyorum.
Hı hı.
Ortalama 4 seans gibi.
4 seans. Yaz kış yapılabilir mi peki bu? Yani yoksa sadece kış dönemi mi yapılıyor?
Şöyle söyleyeyim, aslında non-ablatif bir lazer, soyucu bir lazer değil. Yani üst deriyi koruyarak altta damarları etki ettiğimiz, yani damarların içindeki oksihemoglobini hedefleyen bir lazer bu. Ama daha etkili olabilmesi için, çünkü bizim lazerde yaptığımız işlem %50 ise sonrasında hastanın verdiği cevap ve koruması ile ilgili. Hani onu yapıp güneşe çıkarsa bizim yaptığımız lazerin de etkinliği düşüyor. Kızarıklığı olursa bazen leke bırakabiliyor.
Hı hı.
Hani benim tercihim bunu daha çok kış aylarında yapmak, daha etkili sonuçlar aldığım için.
Hı hı.
Ama hastanın vakti yok ve çok şiddetliyse de o zaman yapıyorum yani.
Evet. Bu arada Eda Hoca mütevazi mütevazi anlatıyor ama kendisi lazeri en etkili kullanan dermatologlardan bir tanesi Türkiye'de.
Evet, teşekkür ederim.
Onu da söyleyeyim yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle mütevazi konuştuğuna bakmayın. Gerçekten lazer, yani bütün konularda çok tecrübeli ama lazer konusunda da gerçekten ismin çok geçiyor. Çok duyuyorum ben.
Teşekkür ederim.
Peki, Almanya'da yaşıyorum hocam. İşte bir hafta Türkiye'ye geleceğim. Hani bana hızlandırılmış bir lazer programı olur mu sorusu.
Hı hı. Onları şöyle yapıyorum aslında. Bir hafta ikinci bir lazer seansını yapmak için kısa.
Kısa.
<laughs> Ama hani şöyle yapıyorum o hastalara. İlk başta bakıyorum. Bazen bu hastaların üstte küperoz dediğimiz derinin üst tabakasında bir kalınlaşma olmuş oluyor. İlk önce onun bir tedavisini yapıyorum. Bir medikal bir cilt bakımı yapıyorum. O kalınlaşmayı, keratinize olmuş tabakayı bir alıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra cildin bir nemlenmesini sağlıyorum nemlendiricilerle. Yani birazcık bariyeri, derinin üst tabakasındaki bariyeri sağlamlaştırdıktan sonra birkaç gün sonra veya gitmeden önce bir lazer yapıyorum. Yani bunu bu şekilde kombine ediyorum.
Peki. Ben kendim için bir soru soruyorum şu anda. Akne rozacea'lı bir hasta geliyor diyelim. Mezoterapi istiyor benden ya da senden.
Evet.
Mezoterapide, PRP'de, mezobotoks'ta neler öneriyorsun? Yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Hastalığı ağırlaştırabilir mi bu? Ya da hangi ürünün içeriklerini kullanalım mezoterapide? Çünkü hastalar gerçekten mezoterapiden çok memnunlar.
Hı hı.
Akneli hastalarda bilemiyorlar hani arttırır mı arttırmaz mı diye. Onunla ilgili tecrübelerinden faydalanmak istiyorum. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, yani mezoterapilerde yani hyaluronik asiti içerenleri mutlaka yapıyoruz. O deriye destek versin, nemlendirsin diye. Gene burada da bazılarının içinde C vitamini var. Onlar gene irite edebiliyor.
Evet.
Retinol içerenler var. Hyaluronik asit, amino asit içerikli olanlar, peptit içerikli olanları yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Bazı birkaç tane de firmanın ürünü var. Rosacea hastalara daha spesifik olduklarını söyleyen. Belki onlar da tercih edilebilir.
Hı hı. Mezobotoks ve PRP'yi de soracağım.
PRP şöyle bir şey PRP için. PRP'deki büyüme faktörleri, yani kendi büyüme faktörlerimiz vasküler endotelyal growth faktör diye bir gene büyüme faktörü elde ediyoruz yaptığımız PRP'de. Bunlar da aynı yara iyileşmesindeki gibi oradaki damarlaşmayı, vaskülarizasyonu arttırabilir.
Arttırıyorlar.
Benim ilk tercihim değil ama bazen çok lekesi olan hastalarda gözaltı morlukları da varsa PRP'yi de katıyorum onların tedavisinin arasına ama rozacea'nın tedavisi veya hastanın cilt yapısını güçlendirmek için PRP benim tercihim değil.
Değil. Peki peeling konusunda ne önerirsin? Kişilerin kendi evde kullanabildiği peelingler var. Bizim yaptığımız peelingler var. Peeling zararlı mı akne rozacea'da?
Değil, mezobotoksa da cevap vereyim. Onu unuttum.
Ay pardon, <laughs> onu unuttuk. <laughs>
<laughs> Mezobotoksu da öneriyoruz. Aslında birkaç çalışma var.
Var. Ben de okudum onları.
Evet, yüzeysel olarak yapıldığında aslında damarları tam tersi büzüştürdüğü için, orayı kapattığı için o biraz daha etkili oluyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Mezobotoks aslında çok güzel bir şey ama biz unutuyoruz sanki mezobotoks yapmayı, değil mi?
Evet.
Ben kendi adıma yani alternatif olarak aklıma gelmiyor.
Ben de şimdi sen söyleyince böyle birden hatırladım.
Hani aslında çok güzel bir şey. Biraz daha fazla yapabiliriz mezobotoksu.
Evet, evet.
Ben seviyorum yani.
Ben de.
<laughs> Peki başka böyle atladığımız, unuttuğumuz ya da senin altını çizmek istediğin bir şey var mı akne rozacea'da?
Peeling için demin söylemiştim.
Sanırım.
Peeling ancak çok yüzeysel, süperfisiyel peelingler yapılabilir. O da doktor kontrolünde olmasını daha çok öneririm. Onun hani çünkü bakımları gerçekten bakımlı bir doktor kontrolünde, özellikle dermatologla birlikte yaparlarsa, hani bir güzellik salonu gibi yerlerde buharlı şekilde yapılan veya ağır peelingler rozasea hastalıklara uygun değildir. Hep o üst derinin yapısının bozuk olması nedeniyle. Bu gibi hastalıklarda hani özellikle dikkat etmemiz gereken.
Bir şey daha soracağım sana.
Tamam.
Akne rozacealı hasta orta yüz dolgusu yapmak istiyor ya da işte elmacık dolgusu yapmak istiyor. Dolgular, hyaluronik asit bazlı dolgular akne rozacea'yı arttırır mı?
Akne rozasea arttırmaz ama aşırı dolgulama bir damar oluşturabiliyor. Özellikle sen de biliyorsun uç kısımlarda, burunda, çenede. Ama ben hiç yanakta görmedim. Yanakta kemik üstüne yapılan hyaluronik asitlerde ama eğer çok fazla yüksek basınçla aşırı derecede bir dolgulama yaptıysa tabii ki o hani dokuyu genişletmesi sebebiyle olabiliyor.
Evet.
Ama ben daha çok hani gördüğüm şey burun dolgularında küçük damarlar oluşturabiliyor, çene dolgularında ama rozacea'yı birebir tetikleme şeklinde tetiklemiyor.
Çenede yapıyor. Tetiklemiyor. Zaten hani daha derin plana yaptığımız için dolguları doğru.
O kadar etkilemiyor.
Daha derin planda yapıyoruz dolguları. Akne rozasea biraz daha cildin yüzeyel tabakalarını etkileyen şey.
Evet, daha birinci ve ikinci tabakasında.
Peki, geldiğin için çok teşekkürler. Çok keyifli ve çok eğitici bir program oldu.
Rica ederim.
Sizin de sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Aynı zamanda Eda hocamızın da Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.